Sağlık Bakanı Fahrettin Koca günlerdir beklenen Covid on dokuz yeni dönem kararlarını açıkladı. Açıklanan kararlar ile birlikte normalleşmeye geçildi. Peki vatandaşlar verilen bu karardan memnun mu? Urfanatik T V'nin özel haberini izliyor.
Aldığımız kararları
Günlerdir merakla beklenen karar açıklandı. Bilim Kurulu toplantısı sonrası kamera karşısına geçen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Covid on dokuzda yeni dönem kararlarını açıkladı.
iki. Kapalı ortamlarda havalandırma yeterliyse ve mesafe kuralına uyum gösterilebiliyorsa maske takmak artık şart değil.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yeni dönem Covid on dokuz kararlarını açıklamasının ardından Türkiye eski normaline döndü.
Karar doğrudur yani bunu önceden yapılması gerekirdi zaten. İnsanları fazla sıkmaya gerek yok bence. Bu her şey Allah'ın takdiridir. E ne kadar önlemler yapılsa da başa çıkamayacağız. Yani bu şekil bu şeylerin gevşemesi biraz daha iyidir. İnsanlar için en azından rahat hareket eder, rahat nefes eder, alır. Ama <clears throat> kapalı ortamlarda takmak daha iyidir. Mesela sabah ben Karaköprü'den gelirken maskemi taktım. Şimdi otobüsün içinde her çeşit hastalıklı insan içinde oturuyor. Onu sen veya ben hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bunu önlememiz bizim için daha iyidir.
Daha iyi oldu. İnsanlar en azından normal hayatına, normal yaşamına döndüler şimdi. Ee, biraz rahatladık açıkçası. Ben şöyle söyleyeyim, yakın çevremde uzun zamandan beri Covid vakasına rastlamadım. Yakın akrabam olsun, çevremdeki insanlardan olsun mesela. Ee, bence yerinde bir karar.
Açıklanan yeni kararlar kapsamında artık açık alanda maske takma zorunluluğu yok. Belirtiniz yoksa P C R testi yapmak zorunda da değilsiniz. Kapalı alanlara girerken H E S kodu gösterme zorunluluğunuz da ortadan kalktı. Bunların yanı sıra sınıflarda iki vaka görülmesi durumunda artık sınıflar kapatılmayacak, öğrenciler izole altına alınacak.
Vatandaşlar